Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz bir önceki videoda da P U B G'de rastgele insanlarla M yirmi dört versus atmıştık. Bu videoda da atacağız. Allah evi şey yaptım. Bu videoda da açacağız. Hemen başlayalım. Önceki videoda iki tane gabiliyetim, galibiyet mi? Ga-, galibiyet, gal-, evet doğru söyleme ama. İki tane galibiyetim, bir tane kaybedişim olmuştu. Umarım bu burada da üç tur çekeceğim. Üçünde de kazanmak istiyorum. Başladık. Şimdi şu. Ben hemen oynamıyor ki adam. Niye oynamıyor? Ee? Hop. Kaç. Öldürdüm. Şu vursak. Gözükmüyor ki. Bir saniye. Oyundan mı çıktı lan adam? Oyundan mı çıktı ya? Lan? Bakın tam ateş ettim böyle. Oyun hatası var bakın. Aa, bir şey olmuyor. Aa bak böyle ateş ediyorum. Ya akışmadı P U B G. Ya oğlum bu oynamıyor ki ya. Ben hakkımla, emeğimle kazanmak istiyorum. Böyle boş boş değil. Adamla adam oynuyormuş. Şimdi bir şey yapacağım. Savaşacağım. Hop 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 bir. Bir de şey vuracağım şöyle. Oradan gideceğim, sağdan vurmaya çalışacağım.
Dur, öyle değil. Şöyle. Şimdi şöyle ya. Ya tutturamadım. Ben şimdi kazandım ki ben hakkımla emeğimle kazanmak istiyorum. Eleme sayı, adamın eleme sayısı sıfır ya. Ödülleri alacağım. Evet arkadaşlar, altı gün sonra okul açılıyor. yedi Eylül saat yirmi üç elli dokuzda bilgisayarla yatacağım. Vallahi. Klavyeyi alacağım, da yatacağım ya. Of. Okul açılıyor. Ben niye oynamıyorlar ki mesela? Benden de iyi oynadığı belli zaten kostümünden. Yani olmaz ki böyle. Aha. Dur, ben kaybedeceğim ha. Kesin. Ulan ya. Adam böyle oynuyorsa ben kaybedeceğim demektir. Baksana nasıl oynuyor. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben o da değiştirdim de. Adam zaten beni öldürecek kesin. Yani ben kaybedeceğim anlamında kısaca. Of, havada çok güzel vurdum. Aa, aynı anda mı öldük? İnternette sıkıntı var galiba.
Adam hile kullanıyor. Ben yine bildireceğim bunu, söyleyeyim yani. Var ya şu üç günde çok hileye denk geldik ya. Of. Anormal mermi atışı değil. Kaç. Adam adına iPhone yapmış. iPhone'da oynama. Öldüm ki. Kaybettim. Kesinlikle kaybettim. Senin ben şahsiyetine, şah damarına, aort damarını, senin ecdadını tavayla dalacağım ben valla. Tavayla dalacağım. Bir tane vurdum da. Tamam. İnşallah kendi emeğimle kazanacağım. Ayıp oluyor. Hop. Hop. Oldu mu? İyi vurdum. Çok iyi vurdum. Çok iyi derken az iyi. Tava fırlatmaktan başka iş yok mu lan? Şöyle lavuğu. İnşallah takipçim değildir. İnşallah takipçim değildir. Lavuk dedim çünkü. Bir daha söylemeyeceğim. Şimdi aklıma şey geldi ya, lavuk dediğim el takipçimdir. Ya takipçi kimse ne yapacağım? Bir daha ben bilip bilmeden kimseye lavuk demem. Yani şu olay aklıma... Ya oğlum sen... Yani ben de kullanıyorum. Sen de iyi kullanıyorsun. Ha, on iki. üç tane kaldı. Kendi emeğimle. Rahat rahat. Kazan. Ya tam adam A F K kaldı sanmıştım. Hayır. Ya oğlum iki tane kalmıştı lan. Of. Oğlum tam iki tane kalmıştı. Aa.
Abi son da çok yakındım lan. Bir iki tane kalmıştı. Ben niye orada öldüm ki? Of. Burada da kazanmak istiyorum. Dün yayınladım zaten part biri. Ben her zaman lan bence bu hile kullanıyorunu söyleyeyim ben. Çünkü bakın bana ateş edecek ar- arkasını dönmeden. Öyle bir hile var. Mesela başka bir yere ateş ediyor. Yani headshot falan vuruyor. üç element var. Yani o silah başka bir yere tutmasından belli. Bakın. Yani full başka yere tut. Arkadaşlar annem geldi, pardon. Ay pardon, o babaannem geldi. Babaannem. Ulan lan. Hile açtın lan. Bunlar hile miydi ya? Aa. O, İyiymiş lan bu. Baksana, adam ölüyor. O zaman adamlar hile kullanmamış ki. Adam nerede? Lan. Adam kayboldu lan. Ne oldu oğlum? Adam kayboldu. Yoksa orada mı? O adam yok lan. Kazandım saysak. Peki.
Adam o telefon mu eklendi? Arkadaşlar şimdi ben kimseyi öldüremeyeceğim malum. Bir saniye. Yani şimdi ben kimseyi öldüremeyeceğim malum. Kazandım saysak ben çıksam. Tamam, o zaman ben bunu saymayacağım. Bir tane daha şey yapacağım, yapacağım. Aa, ben ilk defa öyle bir şey denk geldim. Anlamadım ki. Adam aa iki tarafta da yoktu. Bence bot. Yani isminden çok fena belli. Hadi oğlum. Oyna birader. Mikrofonu açacağım, söyleyeceğim ha. Dur bakalım bir şey söyleyecek mi? İki yan pat. Gel bakayım şöyle sen. Hayır. Hayır, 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 tamam. Al şunu. Saldırı al. Bunun hile kullandığı çok bariz zaten. Has ya. Ya ben kaybedeceğim de kesin. Ama ya on, yani bir farklı mermi atışı var adamın yani. Aha. Bana şey yapmadan. Az önce hileyi mi açtı acaba? Onu merak ettim.
Aha. Yeni öldürdü. Oğlum adam. Amına koyayım ya. Ulan senin. Ölmüyordu adam. Tavayla vurduğum halde yani kafasına kafasına. Ben kaybedeceğim de zaten. Ulan bak kasıyor oyun ya, bir şey oluyor. Şöyle şöyle. Allah Allah. Baksanıza bir şey oluyor. Yani son. Bunda ölmek. Oy. Oh, yendim. Alın terimle yendim. Alın elime sayısı altıymış be. Ben de sanırım ben de on dört falan şey yapıyordum sanıyorum sonda. Evet arkadaşlar, daha fazla videolar, daha, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay.